Selam arkadaşlar. Bir hava direnci ve limit hız sorusu hazırladım sizlere. K düzeyinden üç V büyüklüğündeki hızla aşağıya atılan M kütleli cisim L, M, N düzeylerinden sırasıyla iki V, V, V hızlarıyla geçiyor. Buna göre cismin atıldığı andaki ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Yerçekim ivmesinde on almamızı istemiş. Bakın sevgili gençler, burada cismin atıldığı andaki üzerindeki kuvvetleri gösterecek olursak aşağıya doğru bir ağırlığı var M G ve yukarıya doğru da bir sürtünme kuvvetinden bahsedebiliriz ilk durumda. E, fakat bu sürtünme kuvvetini ben F S K diyorum. K noktasındaki sürtünme kuvveti diyorum. Sürtünme kuvveti biliyorsunuz normalde sürtünme kuvvetinin bağıntısı, hava direncinin bağıntısı K, A, V karedir. Yani cismin hızının karesiyle orantılı. K sürtünme katsayısı, A cismin hareket doğrultusuna dik olan, şöyle bakın gösteriyorum şekil üzerinde, en büyük kesit alanıdır A. Bizim burada cismimiz dikkat ederseniz üç V hızıyla atılmış, yavaşlamış, hızını iki V'ye düşürmüş, daha sonra hızını V'ye düşürmüş ve ondan sonra hızı V'de sabit kalmış. Demek ki şu anda gördüğünüz şu M noktasından geçerken cismimiz limit hıza ulaşmış diyebiliriz. Limit hızla artık bundan sonra hareketini sürdürecek. Peki biz limit hıza ulaştığı zaman cisme etki eden net kuvvetin sıfır olduğunu biliyor muyuz? Evet. O zaman buradaki sürtünme, yani cisme M noktasında etki eden sürtünme cismin ağırlığı kadar olması lazım. Yani ben K, A, V karenin M G kadar olduğunu söyleyebilirim M noktası için bunu yazdığımda. Benzer şekilde K noktasındaki sürtünme kuvvetini, F sürtünme K diyelim ona da, K, A, fakat oradaki hız üç V olduğu için bakın dokuz V kare şeklinde yazarsak bunun da dokuz M G'ye eşit olduğunu görürüz. Yani K noktasında atıldığı anda dokuz M G kadar bir sürtünme kuvvetinin olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda F net eşittir M A'yı yazacak olursak Newton'un temel hareket yasasını dokuz M G yukarı doğru etki eden sürtünme kuvveti eksi M G cismin aşağıya doğru olan ağırlığı eşittir M çarpı A şeklinde bir ifade elde ederiz. Yani buradan da sekiz M G eşittir M A, cismin atıldığı andaki ivmesi de A eşittir sekiz G, yani G'yi de yerçekim ivmesini on metre bölü saniye kare verdiği için seksen metre bölü saniye karelik bir ivmeyle atıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar.